Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, yedi saniye yapacağız Gizem ablamla. Gizem abla gel bende. Geldi. Bir, bir keresinde onunla şey e, basketbol challenge yapmıştık.
Geldim.
Onu da izleyebilirsiniz NİL SENA T V'den.
Evet. Bugün Zeynep Naz da yanımızda.
yedi saniye challenge yapacağız.
Zeynep Naz. Nasılsın?
Ben
Evet Gizem, ne haber?
yedi saniye challenge.
İyi.
Hoş geldin tekrar.
Buldum.
Evet, yedi saniye challenge'ı varmış. Ben de tam bilmiyorum, bu konuya vakıf değilim.
Baba nasıl biliyor musun? Böyle birisi mesela taş kağıt
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
makas yapacağız. Kim kazanırsa böyle birisi diyecek ki git yedi saniye içinde ağacı öp. Git yedi saniye içinde şey böyle şu şeyini koymadan dur.
Baba. Ay. Baba
Hı.
Ee, yedi saniye içinde ağaca sarıl.
Ağaca sarıl.
yedi saniye içinde şey yaprağı çiğne öp.
Yaprağı.
Ya da yedi saniye içinde potaya vur.
Yani tamam.
Ama yavaşça.
Tamam. Siz e, madem öyle bir oyun oynamak istediniz.
Olabilir. Gözlük mesela e, yedi saniye, ben benim gözlüğüm var, yedi saniye içinde gözlüğünü çıkar diyebilirsin mesela.
Koy.
Tekrar koy çıkar.
Terliğini çıkar koy.
Tamam.
Yani öyle.
Evet, başlayalım o zaman.
Tamam.
Evet başlayalım.
Taş, kağıt, bıçak.
Taş, kağıt, makas, üç, bir, iki. Evet. Taş, kağıt, taş, kağıt,
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
taş, kağıt, makas.
İki. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, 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 kağıt, makas.
Taş, iki, bir. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Üç. Sen başla.
Evet.
Sen başla.
Evet söylüyorum. yedi saniye içinde yaprak çiğne ama şu o yaprağı değil. Bu elma ağacının yaprağını çiğne. Bir, iki,
Hayır dur dur, ben sende alınca saymıştım ama. Ben sende alınca saymıştım.
Tamam, yaprak alıyorsun değil mi?
Ama ama ben köyde çiğnedim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
<laughs> Ne oldu şimdi?
Tamam, <laughs> başarılı geçti.
Çiğnemiş oldun.
Başarılı.
Kazandın mı? Başarılı.
Evet.
Tamam.
Sıra sende.
Evet.
yedi saniye içinde terliğini çıkar giy.
Efendim tat, binecek misin ona? Dur bir saniye. Şimdi bir oyunumuz bitsin, bindireceğim seni.
dört, beş, altı. Evet, başarılı geçti.
Başarılı. Ne yaptı şimdi o?
Terliğini çıkardı giydi.
He, tamam. <laughs> Ben Zeynep Naz'la ilgilenirken orayı kaçırdım biraz ama tamam.
yedi saniye içinde bisikletin üstünde şeyi çıkarmadan dur.
Ama o bisiklet benimki değil.
Tamam bisikleti.
Ya da dur benimkinde olsun.
Ya da seni bisiklette mi hadi kaldır.
Benim bisikletim düz de.
Bir saniye ben yardımcı olayım sana. Şöyle yapalım istersen.
Ha tamam.
Hı.
Şimdi şey koymadan değil mi böyle?
Ne yapıyorduk?
Böyle duracağız.
Böyle bisiklete oturup hani dört tekerlerdeki gibi.
Böyle.
Ha, tamam.
Say.
Bek.
Bir, iki, bir dakika.
Dur dur. Bir dakika.
Ama o çok zor bence.
Birazcık durur
Ama senin bisikletinde kalacak. Say say say.
Ama
bir, iki, üç, dört.
Bir.
bir daha
Ay bir dakika.
Hızlı, hızlı sayacağız bu sefer.
onlardan olsun. Ha, hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam.
Tamam oldu, başarı başarı.
Kabul sayıyoruz.
Başarı sayalım onu.
<laughs> Başarılı sayıyoruz, evet.
Hadi bakalım.
Şimdi e, yedi saniye içinde yaprak öp.
Söyle.
yedi saniye içinde yaprağı öpüyor.
Bir, iki, üç, dört. Tamam.
Tamam, o da başarılı.
Başlayalım.
Ama yaprağın yarısını kopardım.
Evet. Şimdi hadi birer tane daha söyleyin.
Um,
Ee, oyunumuzu bitirelim.
ama çok az oldu.
Çok tamam, ikişer tane hadi.
İkişer tane.
yedi saniye içinde gözünü çıkartıp tak.
Baba, baba.
Bir, iki.
Bundan kolay dünyada
<laughs> O çok kolaydı, evet.
Baba.
Evet.
Ağacı sarı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Geçti.
Tamam, hadi birer tane daha son.
<laughs> yedi saniye içinde potaya vur.
Şimdi ben.
bir, iki, üç, dört, beş. Evet, vurdu. Başarılı. Evet, sen sonuncuyu söylüyorsun.
Evet. Şimdi yedi saniye içinde masanın üstüne iki sıfır.
Baba ver.
Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Ve yorum, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Bye bye. Mutluluk bir kılın.